Kuzey Kore'nin son üç nükleer denemesini yaptığı Punggyeri'de kaydedilen beş virgül bir şiddetindeki deprem, bu sismik faaliyetin insan eliyle yapıldığının ilk işaretiydi. Kuzey Kore Devlet Televizyonu sismik faaliyetten hemen sonra yaptığı özel yayında atom bombasından çok daha güçlü ve tahrip gücü çok daha yüksek olan hidrojen bombasının başarıyla patlatıldığını bildirdi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi iki bin on üçteki üçüncü nükleer denemesinden sonra Kuzey Kore'nin yeni nükleer silah denemeleri yapmasını yasaklayan bir kararname çıkarmış ve çok sıkı ekonomik yaptırımlar uygulamaya başlamıştı. Güney Kore Devlet Başkanı Park Geun-hye ve Japonya Başbakanı Shinzo Abe, Kuzey Kore'nin attığı bu kışkırtıcı adımın cezasız kalmayacağı sözü verdi. Çin ise Pyongyang hükümetinin tutumuna karşı olduğunu bildirmekle yetindi. Nükleer denemeyi kınayan ancak denemesi yapılan bombanın hidrojen bombası olup olmadığını söylemenin henüz erken olduğunu bildiren Amerika ise şimdilik itidalli bir tutum sergiliyor. Öte yandan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Kuzey Kore'nin nükleer bomba denemesini ele almak üzere acilen toplanıyor. Amerika ve müttefiklerinin Kuzey Kore'ye yönelik daha sert yaptırım talebinde bulunması bekleniyor. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.